Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün iki tane video attım değil mi? Arkadaşlar arkadaşımın ikinci kanalı da varmış. O kanalı.
Üç kanalım var.
Arkadaşlar ondan da abone olacak birazdan.
Amca.
Onu da yarın yapacağım. Heh. Abone olmasın artık vallahi yoruldum. Arkadaşlar ne kadar ünlüyüm gördünüz. <laughs> Şaka şaka. Bu arada arkadaşlar yetmiş bir mi? Ay yetmiş bir aboneyiz. Sağ olun arkadaşlar. Arkadaşlar bu yetmiş bir abone. En son yetmişti. Arkadaşlar bu bu takipçimin rengi. Lan niye yazmıyor? Yazması lazım. Şşş. Cuguli. Cuguli. Cuguli bana bak ne?
Ben de beğenmedim.
Tüh, beğendin mi? Ya aga bu boyamıyor. Peki ya böyle?
Anne.
Arkadaşlar bu şuraya bir çizdim.
Anne.
Sonra bir de böyle maviyle çiziyorum.
Korkuyorum ya.
Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ee, yarışmacımız yine kaybetti. Evet.
Ya bir yere git ya. Ya bak mor mor mor.
Hayır bak bu senin rengin, bu ortadaki ben baktım mavi çizdim.
Ya bir yere git ya.
Bak ya.
Bak kendin çizmişsin. Bak kendin çizmişsin.
Kendim çizdim mavi mi diye karşılaştırdım. O yüzden bilemedim. O yüzden. Yoksa ben hiç öyle miyim? Arkadaşlar bu yarışmacımız yine kaybetti.
Ya kazandım bir.
Bu mor mor bak.
Ha doğru.
Bak. Bak. Bak renge bak bak.
Pardon tamam.
Bak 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 bak. Bak mor. Aa bak bu da mavi. Seni göz doktoruna gönderelim mi? Arkadaşlar göz doktoru numarası falan var mı? Gidelim numara. Ya baksana burada bu aynı yer mi?
Anne. Anne.
Tamam arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geldik.
Ya anne.
Şu an arkadaşım bana kızgın.
Ben İzmir bombası istiyorum.
Arkadaşlar şu an videoyu bitiriyorum. Bye bye.